Herkese mutlu günler. Kanalıma hepiniz hoşgeldiniz. Sizlere tek malzemeyle kolon temizliği yapacak ve bağırsaklarınızı rahatlatacak harika bir tarif vereceğim. Zayıflamanın ilk adımı olarak kolon temizliği yapmak oldukça önemli. Sindirim sistemimizin bir parçası olan kolon sisteminin sağlıklı bir şekilde temizlenmesi gerekir. Zamanla bağırsaklarda biriken toksinler bağışıklık sisteminin zayıflamasına neden olur ve bu durum birçok hastalığa davetiye çıkarır. Kolon temizliği nasıl yapılır sorusu bağışıklık sisteminin sağlıklı bir şekilde devam edebilmesi için oldukça önemli bir soru. İsterseniz tarifimizi yapmaya geçelim. Yalnızca küçük bir not düşmek istiyorum. Bu içeceğimizi içerken lütfen tuvalete yakın olalım. Hatta evde olursanız sizin için daha rahat olur. Çünkü bu içeceğimizi içtikten sonra sık sık tuvalete gitme isteğiniz olacak. Çünkü kolonlarımız temizlenecek ve bir tahliye işlemi olması gerekecek. O yüzden evde yapmanız daha faydalı olacak. Tarifimiz için öncelikle su bardağımızın birazını kaynar suyla dolduruyoruz. Ve daha sonra karbonatımızı ekleyeceğiz. Karbonatımızı ekledikten sonra da üstüne normal su koyacağız ki e, dengeleyebilelim. İlk önce kaynar suyumuza iki tatlı kaşığı karbonatımızı ilave ediyoruz. Kaynar suda karbonatımızı iyice eriteceğiz. Bu kürde karbonat kolonlarımızı temizleme görevi üstleniyor. Karbonat idrar yollarından tutun böbrek sağlığına kadar oldukça faydası var. Bu kür kolonlarımızın temizlenip düzgün çalışmasını sağlayacak. Çok çok rahat edeceksiniz. Şimdi kaynar suyumuzun üstüne normal su ilave ediyoruz. Arkadaşlar karbonatlı suyumuz hazır. Yalnızca bu suyumuzu içmeden altı saat önce hiçbir şey yemememiz gerekiyor. Bu altı saatlik süreçten sonra kürümüzü içip bir saat kadar yine hiçbir şey yemiyoruz arkadaşlar. Bu kür kolonlarımızı temizleyip inanılmaz rahatlatacak sizi. Çünkü kolonlar düzgün çalışamadığı zaman temizlenmediğinde toksinleri ortadan kaldırmak yerine toksinleri emmeye başlıyor ve bunun sonucunda baş ağrıları, şişkinlik, kabızlık, gaz, kilo alımı, düşük enerji, yorgunluk gibi sorunlar meydana geliyor.
Sindirim sistemimizin bir parçası olan kolon, su, tuz, vitamin, besin maddelerinin ayıklanmasından, ince bağırsaklarda sindirilmeyen gıdaların işlenmesinden ve katı atıkların vücuttan atılmasından sorumlu. Bu yüzden bu içecekle kolon temizliğini sağlayıp vücudunuzu arındırıp bağırsaklarınızı rahat ettirmiş olacaksınız. Bu temizlik sayesinde enerjiniz artacak ve daha hızlı kilo vermeye başlayacaksınız. Metabolizmanız hızlanacak. Karbonatlı suyumuz metabolizmamızı hızlandırdığı için de yiyeceklerin çabuk sindirilmesini sağlayacak. Bu içeceğimizi kolonlarınızın dolduğunu hissettiğiniz vakit uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi çok çok rahat ettirecek, kolonlarınızı temizleyecek, enerjinizi arttıracak, zayıflamanıza olanak sağlayacak bir içecek. Kanalımda yeni videolardan haberdar olabilmek için kanalıma abone olup yanındaki zil işaretine tıkladığınızda yeni bir video paylaştığımda size bildirim gelecek ve faydalı bir tarifte tekrar buluşacağız. Kendinize iyi bakın. Mutlu günler.